Oo Batur abi, bembeyaz bir Ford Ranger.
<laughs> Evet, beyaz bir Ranger'la başlıyoruz. Yaz tatilimiz bitti. Güzel videolarla karşınızda olacağız. İlk etapta sıfır bir Ranger'la başlıyoruz. Bakalım bu arabaya nasıl bir değişiklik yapacağız. Gerçekten yaptığımız işlerden bir tık farklı bir iş yapacağız bu araca da. Bakalım nasıl olacak videonun sonunda hep birlikte göreceğiz. Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın.
Simitçi ile beraber Gültaş'ta yoğun bugün. Arabalarımız burada ama
Evet, X-Class'ımızın işlemleri tamamlandı, bitmek üzere. Elektrik kontrolleri yapılıyor şu anda.
ama şimdi yeni projemiz Ford Ranger.
Yeni projemize başladık. Şu anda kasa havuzunu takacağız bu araçta. Kolay gelsin arkadaşlar.
O zaman projemiz başladı değil mi abi?
Evet, başladı.
Bir lense şöyle bir burada kapatalım. Oo, muhteşem olmuş Batur abi.
Beğendin değil mi?
Çok güzel olmuş.
Gerçekten ben de beğendim. Kullanıcımız hayli hayli beğenir. Çünkü isteklerini birebir yerine getirdik.
Hı hı.
Fazlası var, eksiği yok. Neler yaptık zaten videomuzda görmüştük. Şimdi detaylarla sizi baş başa bırakıyorum.